Antalya'da daha önceden ailesi tarafından kayıp ilanı verilen ve üzerinden öğretmen kimliği çıkan Hamza Yılmaz denizde ölü bulundu. Olay, saat on sekiz otuz sıralarında Muratpaşa ilçesi Yavuz Özcan Parkı'nda meydana geldi. Parktaki vatandaşlar, deniz üstünde kıyafetleriyle birinin hareketsiz olduğunu görünce durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbarla beraber parka polisin yanı sıra sahil güvenlik ekipleri de yönlendirildi. Sahil güvenlik ekipleri, denizden yüz metre açıkta hareketsiz şekildeki kişiyi bota aldı. Kıyıya çıkarılan kişinin görevlilerce yapılan incelemesinde hayatını kaybettiği tespit edilirken, üzerinden de Hamza Yılmaz adıyla öğretmen kimliği çıktı. Olay yeri inceleme ekibinin çalışmasının ardından Yılmaz'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polisin yaptığı araştırmada, Yılmaz'ın on dört Kasım'da Batman'daki ailesinin yanından ayrıldığı, üç Aralık günü Ankara'dan Antalya'ya gidiş için otobüs bileti aldığını açık unuttuğu mailden gören ailesinin polise kayıp ihbarında bulunduğu belirtildi. Yılmaz'ın Ankara'dan bu sabah saatlerinde otobüste Antalya'ya geldiği öğrenildi.